Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Ya. Of, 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 jigletle. Dur oğlum, dur paşam. Dur oğlum, dur. Dur kuzum, dur kuzum. Nereye koyacağız abi? Nereye koyacağız? Fotoğraf çekek. O ne deli hayvan ya. Neyse en çok en son çekeyim. Dur oğlum dur. Dur, dur kuzum. Dur kuzum, dur kuzum ya. Tamam ben değiştireyim geleyim. Kaçtı ya. Aslında aldık lan. Kaçırmış da olabiliriz, kaçırmamış da olabiliriz. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Arkadaşlar. Bu Melanur salınabilir ama kötü girmiş, o yüzden alıkoyacağım. Gerçi küçük ya. Küçük abi, yaşar gibi ya, yaşar gibi ya. Yaşar ya. Hadi yaşa bakalım, hadi yaşa bakalım. Hadi yaşa bakalım. Umarım yaşar. Gözüne girdi sandım da. Burnuna girmiş, sıkıntı yok. Kaçmadı deme ya. Ha, geliyor.
Anam. <clears throat> Anam. Hmm, ya of. Ah. Yeter ama. Kalamayı şimdi bak şimdi. Kaşınıyor benden. Hadi bu kalamayı aç da göreyim ya. Hadi aç da göreyim. Allah aşkına aç. Kalamayı aç bir. Şimdi büyük balık gelir kopar. Allah aşkına. Neyse balık gelince açarım. Bu sefer değil ya. Bu sefer kaçma yeter ya. Heh. Maşallah maşallah. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. Hmm, ana. Ay. Dur. Asist de taktım şimdi dur.
Şimdi poşet. Neyse bu kadar. O gösterelim balığı. Fena hayvan. Of of of. Diken. Fena güzel. Hadi bereketli olsun. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Oha, oha. Bu başka bir şey sanki. Bu kayaya basıyor lan. Bu başka bir şey abi. Bu başka bir şey. Ne bilmiyorum vallahi. Hanos, Hanos, Hanos. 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 Burası kum olmadığı için, kayalık olduğu için oltaya bırakabiliyorum kenarı. Hanos. Hanos. Hani balığı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aldım, aldım. Hanos galiba gene ya. Gene Hanos abi. Gene Hanos abi. Gene Hanos abi. <clears throat> Şuna bak şuna, şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak. Dur lan, dur lan. Dur hadi göstereyim, dur çıkayım da göstereyim, çıkayım da göstereyim. Fotoğraf çekeyim hadi bir tane. Hadi dur. Lan. Şu tatlılığa bak, şu tatlılığa bak. Şu tatlılığa bak. Oğlum dur lan, dur lan. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi git, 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 git.
Hanos gene üçüncü Hanos ya. Artık bir yemelik. Bunu yeni alacağım, yiyeceğim şimdi ben bunu ha. Çorbası yapılır bunun da. Büyükse alacağım ha. Büyükse alacağım. Ama küçük ya. Küçük abi, küçük. Şöyle. Birazcık bu videodan şey alalım. Fotoğraf alalım. O yüzden oynatıyorum. Fotoğraf almak için. Dur abim, dur abim, dur abim. Dur abim. Dur abim. Dur abim. Dur abim. Dur. Dur babam. Dur. Aç bakalım. Aç ağzını. Aa de. Aferin. Şöyle fotoğraf alırız yani. Ulan telefonumu batıracağım şimdi senin için bak. Hareket etme. Isırırım.
Heh, aferin ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Git. Bu başka bir şey olabilir bu. Kaçma ne olur kaçma ya. Akşam hadi. Kara tavayı yakacağız akşam. Kara tavayı yakacağız akşam. Kara tavayı akşam yakacağız. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Biraz bekliyorum. Bir hıncını alsın, bir hıncını alsın. Bir tuttum mu ben? Bir tane daha, bir tane daha. Ya biraz küçük açıkçası ama bana biraz diğerlerine göre bir tık küçük geldi ama aldım vallahi. Hani birkaç tane olsun. Birkaç tane yemeklik yani. Öyle bir merak ettim. Çok da canım çekti. Keşke böyle bir ekipman ekipman taşıma şansımız olsa da şurada pişirsek yesek yani. Çok canım çekti ya. Bir de kahvaltı da yapmadım. Şimdi belki onun birazcık aç gözlülüğü olabilir. E gene alınacak boy canım. Bunlar alınıyormuş diye biliyorum ben. Bir sıkıntı yok herhalde. Şimdi ilk, ilk melanur trofe geldiği için hepsi bana küçük geliyor anasını. Öyle bir şey de var. Of, fişek gibi gidiyor vallahi. Spin'in gözünü seveyim ya. Of. Vallahi spin'in gözünü seveyim ya. Ya gücümü hissedebiliyorum yani L R F'de gücümü kullanamadığım için böyle yarım yamalak geliyor, hiç böyle insan tatmin olmuyor. Ama spin'de Mesela çok güçlü olsaydım o zaman spin de tatmin olmayacak. Spinle de tatmin olmazdım. Bu sefer shore jig'le anca tatmin olurdum herhalde. İnsanın fiziksel gücü de çok etkili. İnsanın fiziksel gücüne biraz orantılı balıklarla mücadele ettiği zaman keyif alıyor bence. Of, bayılıyorum ya. Birazcık. Of, bu başka bir şey mi? Güzel balık geliyor arkadaşlar. Çok güzel balık geliyor. Çok güzel balık geliyor. Vallahi diktim en, en yukarı kadar diktim oltayı çünkü kayalara falan girmesin. Allah, yavaş mı çeksem hızlı mı çeksem? Döne döne geliyor da. Yavaş mı çeksem hızlı mı çeksem? Allah, bir usul çektim de. Yandan almış ya. Yandan almış. Şöyle aldım arkadaşlar. Büyük sandım da yandan almış. Şöyle bir balık. Devam ki. Şöyle göstereyim yakından. Kapatayım. Arkadaşlar şöyle bir gün sonu çekelim. Bakalım. Şöyle bir balığımız var.
Şöyle bir balığımız daha var canlı. Şöyle bir balığımız. Şöyle bir balığımız var. Şöyle bir balığımız var. Güzel bir avdı. Keyifli geçti. Şöyle ben yakından çekmek istiyorum. Kameramı çıkarayım şöyle bir. Hı. Şöyle arkadaşlar. Jiglet'le avlandım. Ee, sarı rengiyle avlandım. Diğer rengini sonradan çantamda fark ettim. Deneyimleyecektim ama deneyimleyemedim. Bir dahaki ava inşallah. Ee, herkese rast gelmesin. Vicdanlı avcıya rast gelsin. İyi akşamlar. Şöyle temizleme metodu. Onu da göstereyim. Bıçağımız yok. Ve midyenin kabuğuyla ev pul yapmayalım diye temizliyoruz. İlkel ortam. Bir de tava olsa var ya, uf. <laughs> Şu canlı mı ya? Neyse artık yapacak bir şey yok. Canlı mı ölü mü anlamadım ki. Evet arkadaşlar, eve geldim. <clears throat> Kahvaltı da yapmadık. Şöyle birazcık un attık. Kızmış bence. Biz başlayalım. Şöyle. Bismillah. Unlamayacaktım da sonra ben beceremem yapıştırırım dedim. Evet, artık unlayalım.
Ee, ne yapacağız? Sığmıyor. Bunları da bıraksa mıydık? İki tane bana yeter ya. Aa, iki tanecik kaldı. İki tane fazla tutmuşuz abi. Yetmez dediydim ama gözüm az geldiydi de. Yetermiş. Coşku vererek biraz. <clears throat> Çevirmek istedim ya. Çevirelim bakalım. Şu şey de maşa da şöyle yapınca önce öyle açılıyor. <clears throat> Hay Allah Allah. Birleşmiş mi ya? Hı. Oo. Yaptık mı ya? Yok yok. Çok güzel, çok güzel. Of of of. Şöyle bir yakın çekim alalım. Oo, nar gibi kızarmış. <clears throat> Öyle. Şimdi açarız ya artık. Arkadaşlar şu ikisini almaya karar verdim ya. Bence okey, daha ne olacak? Şöyle. Olmuştur abi bu. Bunlar nasıl durumda? Bence bunlar da okey gibi de. Okey gibi ya. Daha ne olacak abi ya? Bir hepsi. <clears throat> Oo. Neyse bunlar birazcık fazla ısıttı ama sanki. Yeter abi ya. Yeter alalım. Gel bakalım paşa. Günün trofesi. Şu iki taneyi de atalım da. Ay dur, kafam karıştı. Vallahi kafam karıştı. Bugün artık güneş başıma geçti yani. Dur oğlum sen de sakin ol. Bismillah. Keşke şu ikisini de bunlarla atsaymışım da. Olsaymış. Bunları artık çekmeye gerek yok. Bu biraz soğusun. Öyle tadım yaparım. Bulaşıkları yıkayacağız diye yaktık galiba. Yok ya, bir şey olmaz. Fazla kızarmış biraz ama sıkıntı yok. Tam bunlar pişe dursun abi. <clears throat> Bismillah. Bir tadım yapalım. Şöyle şuradan bir şuradan da alalım abi. Çok sıcak ya. Soğumamış. Şöyle bir lezzet testi. Şöyle bir tadayım bakayım. Gayet başarılı bence. Ben beğendim. Ama bu tuzunu niye ayarlamaya ayarlayamadım ya? Bayağı da attım tuz. Ama tuzu yetersiz geldi ama bence gayet yenilir. Yenilebilecek durumda bir balık. Evet. Benlik bu kadar. Kahvaltı falan da yapmadım. Kafam da biraz ağrıyor açıkçası. Güneş mi geçti açlıktan mı bilmiyorum. Şimdi bir yemek yiyeyim de kendime geleyim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.
<coughs> Arkadaşlar son ikiye geçtim. Hepsini yedim. Ee, kafamın ağrısı açlıktanmış. Onu söylemek için açtım. Bu ikisini de limonlu cila niyetine yiyeceğim. Herkese iyi akşamlar.